Akli melekelerinde eksiklik olan, parayı hiç tanımayan ya da parayı tanıyıp da akli dengesizliği olup çok kolay kandırılmaya veya aldatılmaya müsait olan kişilere mirastan pay vermek gerekir mi diye sormuşlar hocam.
Şimdi kişinin mülk edinme sebepleri birkaç çeşit olabilir. Bunlardan ki fukaha genel olarak ikiye ayırır. İhtiyari ve cebri diye. Yani ihtiyari demek kişinin kendi iradesiyle mülk edinme yolları.
Evet.
Bu da alım satımıyla olabilir veyahut da işte dağdan odun toplamakla veya avlanmakla olabilir. Bir de cebri dediğimiz olay vardır ki cebri kişinin ihtiyarına tahallük etmeyen mülk edinme yoludur. Bu da verasettir.
Hı hı.
Yani kişi vefat ettiği zaman bırakmış olduğu malı geriye kalan varislerine intikal eder. Bu malın intikalinde varislerin herhangi bir iradesi söz konusu değildir.
Evet.
İrade olma mecburiyeti söz konusu değildir. Yeter ki mirastan mahrum olmasını gerektiren bir durum yok ise ortada ki bunların içinde akli dengenin olmaması mirastan mahrum olması için bir sebep değildir.
Evet.
Dolayısıyla bu kişi mirasçıdır. Ancak bu kişiye bu mirastaki payı verildiğinde biraz önce bahsedildiği gibi bunu çarçur edecek ve daha sonradan muhtaç bir duruma gelecekse onun için bir veli tayin edilir.
Hı hı.
Veyahut da ailesinde böyle biri var ise o kişiye bu mal teslim edilir ve bu kimsenin lehine, bu kimse için bu mal kullanılır.
Evet.
Yoksa sen sefihsin, sen işte akli melekelerin tam yerinde değil, sana biz mirastan bir şey vermeyelim gibi bir algı yanlış bir algıdır, yanlış bir ifadedir.
Hı hı.
Böyle bir şey yoktur. O da diğer varisler gibi tam hak sahibidir. O hakkı ona verilmelidir. Sadece idare sadedinde, idare konumunda ise bir vasi tayin edilir. O vasi bunu yapar. Ama gerçekten bu manada malını tasarruf edebilecek konuma sahip değil ise, o da yok bana göre doğru değildir şeklinde, bana veya sana göre değil de belli kriterler.
Evet.
Tabi bu konuda da aslında Hanefi fıkhında ihtilaf vardır. Ebu Hanife belli bir yaşa geldiğinde ne olursa olsun eğer deli tabirini kullanamayacağımız konumdaysa, sefih diyebileceğimiz bir durumdaysa malı ona verilir derken İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed rahimehumullah ise onlardan ta ki bu rüşt ispat edilinceye kadar malları ona verilmez, vasilleri onlar adına bu malda tasarruf eder demişlerdir.
Evet.
Günümüz açısından da güvenilir, bilir bir kimse açısından verilir ve onlar için bu mallar kullanılır deriz.
Yani bununla ilgili hocam bu kalan malda, mirasta yine başka tayin edilen bir kişi bunu çalıştırabilir değil mi hocam? Yani onun adına çalıştırabilir mi?
Yok. Yok. O gibi şeylere girmesi doğru değil. Çünkü deniyor ki velinin veyahut da vasinin vasiyeti altında bulunmuş olduğu kişinin malındaki tasarrufu mahza menfaat olması gerekir.
Evet.
Ticari yapması ise, ticaret yapması ise menfaat ile zarar arasında mütereddit olan bir fiildir. Yani zarar da olabilir, kar da olabilir. Oysa bu gibi eylemleri yapmaya yetkisi yoktur. Mahza zarara da yetkisi yoktur. Teberrüde de bulunamaz.
Hı hı.
Sadece o kişi adına bunların harcanması olacaktır. Bu şekilde bir harcama yönüne gidecektir.